Merhaba arkadaşlar. Ordu Lezzet Gündemi'nde bu hafta sizlere bağışıklık sistemimizin bu aralar önemli olduğu günde ilik suyumuzun tanıtımını yapacağım. Kaval kemikleri, incik olan bölüm ve kaval kemiklerimiz bu iş için en ideal yerlerdir. Çünkü bunlar hayvanın en ağır kısımları buraya yük bindirdiği için iliklerin, kolajenlerin yoğun olduğu yerler bu bölgelerdir. Kestiğimiz zaman bu ilikler bu bölgededir, kolajen yapıları. Bunları kazanlara koyuyoruz. Burada en az 12 saat kaynattıktan sonra bunları süzüyoruz ve bu kavanozlara koyuyoruz. İnsanlar artık birbirlerine hasta ziyaretinde olsun, evlere olsun götürmelerde gerçekten bunları tercih ediyorlar bugünlerde. Hatta paket servisinde de evlere de siparişlerimiz de oluyor. Afiyet olsun efendim.